Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 31 Mayıs 2025 Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Analog basınç göstergeli kompresör 599 lira. Oto şarjlı yıkama tabancası 799 lira. Oto yıkama mopu saplı 249 lira. Oto büyük yıkama mopu saplı 799 lira. Araç içi ambiyans led aydınlatma 199 lira. Ön cam metalize güneşlik 50 lira. Araç içi düzenleyici 129 lira. Seyahat boyun yastığı 50 lira. Kriko 1,5 ton cırcırlı 499 lira. Direksiyon kılıfı 129 lira. Araç içi şişme yatak 899 lira. Bel desteği 75 lira. Oto şemsiye güneşlik 249 lira. Oto minderi 199, oto güneşlik brandası 299 lira. Bingo oksijen çamaşır suyu 69, Omo sıvı deterjan 179 lira. Sarıyer kola altılı paket 95 lira. Ülker Hobi fındıklı bar 50 lira. Ülker Karamio Finger 89 lira. Araç içi temizleme fırçası 50 lira. Araç içi temizleme fırçası beşli set 100 lira. Cep telefon malzeme filesi 40 lira. Bagaj filesi 249 lira. Araç çöp kovası 75 lira. Kör nokta ayna ikili 30 lira. Balık yüzgeci anten 75 lira. Otopark numaratör fosforlu 35 lira. Otobardak tutucu 40 lira.
Kaporta göçük düzenleyici 50 lira. Dikiz ayna telefon tutucu 90 lira. Oto gözlük tutucu 25 lira. Vantuz telefon tutucu 100 lira. Dikiz ayna telefon tutucu çok fonksiyonlu 100 lira. Motosiklet telefon tutucu 149 lira. Vantuz telefon tutucu 149 lira. Yazlık cam suyu 3 litre 50 lira. Torpido bakım seti ikili 50 lira. Konsantre cam suyu mango 50 lira. Cilalı oto şampuan 1 litre 50 lira. Çizik alıcı pasta cila, pasta cila 50 lira. Yazlık bakım ürünleri 50 lira. Lastik tamir kiti, fren balata temizleme spreyi, adet fiyatları 75 lira. Motor temizleme spreyi 100 lira. Tam sentetik motor yağı 499 lira.